Efendim ben 1953 yılında 3. sınıf ortaokul, ilkokul, 3. sınıfta öğrenciyken mandolin dersi aldım. Sonra hocamız yarıda bıraktı. Bir tek ben devam ettim. O sene meşhur bir şarkı vardı. Filmi de çok güzeldi. Avare. Avare şarkısıyla mandolini bana 3 kere çaldırdılar. 3 kere çaldım onu. Sonra mandolinle orkestralarda çalışmaya başladım. Klasik müzik de yaptım. Piyanist eşliğinde efendim Mozart'lardan, Beethoven'lardan birçok kere sahneye çıktım. Liseyi bitirdikten sonra bir sene okumaya ara verdim. Daha doğrusu istediğim üniversiteyi kazanamamıştım. Program yapıp sahneye çıkıyorduk. Orkestrada çalışıyordum. Düğünlere gidiyorduk. Önce mandolin çalıyordum fakat o zamanın büyük sesi Cezayir asıllı Fransız Enrico Macias'ı dinleyerekten sesine ve gitar çalışına aşık oldum. Gitar aldırmaya kalktım ama Zonguldak'ta gitar yoktu, satan yer de yoktu. İstanbul'da özel olarak sipariş verildi, geldi. Onun kısa bir şeysini geçeceğim. Cekete Monpe diye şey yapıyor. Efendim gitarı aldığım gün akşamı kır bahçelerimiz vardı, yazlık bahçeler vardı. Orada gitarla çıktım. Ve bundan sonra diğer orkestraların hepsi çağrılırken özellikle de diyorlarmış ki o sazcıyı da alın gelin. Ben o sazcı dediler, ben de gitarı saz gibi çalmaya başladım. Karakterim bu benim, özelliğim bu benim. Ama mesela Rus müziğine hayranım, aşığım. Rusların efendim söyleyiniz müziği harika, sanatı harika, edebiyatı harika, yani bunlar. Aslında çok da hem sanatkar hem de yumuşak ruhlu insanlar ama dünyayı kasıp kavurdular. İdarecileri demek. Hep idarecilerde var kabahat yani. Kabahat idarecilerde. Onun çalmayı çok sevdiğim bir şeysinden kısmen şey yapacağım. Oci Çorniya, Siyah Gözler.